Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz şu tabağın içinde challenge'lar var. Hepsini yapacağız. Eğer yapmazsak şu ekşi şeylerden büyük bir tane yiyeceğiz. Diyelim ben Beyna'ya mı çıktı? Ben bir tane büyük seçip Beyna'ya verip o yiyecek. Sıra taş kağıt makas yapalım.
Taş kağıt.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Bir kere.
Bir sıfır.
Bir kere.
Tamam, bir kere. Kim yapıyor?
Sen.
Sen. Kaybet. Tamam. Şunu aldık güzelce. kırk saniyede bir yarım salatayı bitir.
Ben
La. Ya şunu nereye koyalım? Şunu şuraya koyalım.
Başla.
Başla. Hmm.
otuz beş, otuz dört, otuz üç, otuz iki, otuz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, ucunu yemeye gerek yok.
Hmm. Hmm.
on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, yutmamasın.
Hmm. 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 Bitti.
Bir, sıfır. Tamam. Sıra bende.
Güzel bir tane çek. Çok zor bir şey çıkar inşallah. Evet.
Saçım.
Saçını kes çıktı.
Ama az.
Az kesti. Yani gösterelim, şu kadar bir şey kestik. Kestin mi?
Evet.
Evet, sıra bende. Güzel güzel karıştırıp aldım bir tane. Ne çıktı? İki dakikada bahçede iki tur at çıktı.
Evet, bahçeye indik arkadaşlar. Şimdi ben iki dakika tutacağım. Ahmet de koşacak.
Nereden başlayacağım? Oha.
Şaban yanında.
Nereden?
Evet arkadaşlar, çok yoruldum cidden. Gelirken yani biraz da sulara bastım ama bir yerim ıslanmadı neyse ki. Sıra Belinay'da. Ne inşallah güzel. Köpük sıkacak. Orayı bunu.
Yüzüme köpük süreceğim.
Evet arkadaşlar, köpüğü sıktık. Şimdi Belinay'ın yanağını yapayım yani çok kirlenmesin, gel. Gel. Oh. <laughs> Benim de elim kirlendi. Oh, benim de elimi göstereyim. Saçına gelmiş.
Ben yüzümü yıkayıp geliyorum.
Şuranda var. Evet arkadaşlar, ellerimizi yıkadık ve nerede yüzünü yıkadık. Sıra bende mi?
Evet.
Karşıma da elime geleni direkt aldım. İnşallah güzeldir. Boş kağıt.
Boş çıktı.
Boş kağıt çıktı yine. Hiçbir şey yok. Evet.
Sıra bende.
Ben şunu şuraya koyayım. İki tane mi boş oldu ya? Bir tane olması lazım. Ne çıktı? Evet, su. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sekiz saniyede bitirdi. Bravo. Ben yine şu küçük küçüğünü aldım.
Son dört kağıt.
Küçüğünü aldım. Önce size göstereyim. Hatta bakmak istemiyordum. Zaten bu ne? Ne çıktı? Elini dikene vur. Ya öf, hiç isteme. Ah!
Evet, sıra bende.
Tamam. İki tane kaldı.
Ba- başından aşağı su dök. Arkadaşlar ben bunu yapamayacağım.
O, o zaman bunu ben seçiyorum ama.
Açayım.
Ben göstereyim, bir tane büyük aldım.
Çok.
Yapsam. Cidden çok ekşi. Limondan bile ekşi fazla. Çıkarmak.
Arkadaşlar çok ekşiydi.
Uh, sıra bende. Şunu aldım. Ağzına bant yapıştı. Evet arkadaşlar, çok zor bir şey olduğu için yapamadım ve bunu yiyeceğim. Büyük bir tanesi. Ekşi olduğunu çok büyük.
Belinay çekiyor.
Arkadaşlar açıyorum. Arkadaşlar ben bunu yapamayacağım. Evde ölmüş bir kelebek bulamam. O yüzden yapmayacağım. Ve şundan.
Tamam. Şuna bakayım. Şuna bakayım. Cidden çok iyi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer ve kanalıma abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bir dahaki videolarda.